Bu aralar maziden alıntılar ve kalbimdeki kalıntılar arasında mekik dokuyorum. Gözlerimde dolaşan simalar artık hayatımın en acımasız figüranları olmuş. Yarı yolda kaybettiğim her ne varsa bilmiyorum ama kalbimde ağır izleri var. Aklımı yitirmiş gibiyim sanki. Dünyadan uzak, hayallerime tutunmuş. Hiçbir şeyi kestiremiyorum bu aralar. Zamanla sözleşmem sona erdi gibi duruyor. Bütün yolların karşımda son durağı görünüyor. Yorgun ve yara bere içinde gibi umutlarım. Sanki yeryüzünden silinmiş izlerim. Kimse sormuyor artık halimi. Ne çalmak bilen bir kapım, ne de dinmek niyetinde acılarım var. Yüreğim yosun tutmuş kayalar gibi. Ne yerinden memnun, ne de farklı bir limana gidesi var. Yarınlar umutsuz, dünler zaten mutsuz. Bir başıma kalmışım, ümitler öksüz. Hayaller boş, hedefler yitik. Bu aralar ben kendime kayıp. İnancını kaybetmiş ordular ortasında, çıldırmış misali boşuna savaşlarım var. Yenilmişim, kaybetmişim, azalmışım bu aralar. Hadi gel de yaşa böyle bu hayatı. Kimseye inanmadan, güvenmeden, geçmişe bakmadan, kan ağlayarak, yarına böyle umutsuz bakarak. Gel de yaşa yaşayabilirsen hadi. Ben zaten çoktan kaybetmişim. Hadi gel sen sen ol da yaşa böyle bu hayatı.